Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçiminin 3. turunda AK Parti İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş 321 oy alarak salt çoğunluğu sağladı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni başkanı oldu. 3. tur oylamanın ardından Meclis Başkanlığı'na seçilen Numan Kurtulmuş teşekkür konuşması yaptı.
Seçimi dolayısıyla şahsıma göstermiş olduğunuz teveccüh ve itimattan dolayı her birerlerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kurtulmuş konuşmasında yeni anayasa ve diyalog çağrısında bulundu. Numan Kurtulmuş milletvekillerinin teveccühleriyle meclis başkanlığına seçildiğini anımsatarak şu ifadeleri kullandı.
İnsanlar fani, kurumlar ve kurallar kalıcıdır. Bu çerçevede şu anda bu salonu dolduran 600 milletvekilimizin tamamı geçici insanlarız, faniyiz. Bu millet bize bir mühlet vermiş, bir fırsat vermiş ve bir imkan tanımıştır. Bu imkanı her birimiz Allah'ın bize verdiği güç ve kudret çerçevesinde milletin verdiği destekle Allah'ın izniyle sonuna kadar kullanacağız ve milletimizin teveccühüne layık olmak için canla başla çalışacağız.
Kurtulmuş'un Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmesine dair karar resmi gazetede yayımlandı.